Beşeriyet Hazreti Adem'in yaratılmasıyla başlamıştır. Hazreti Adem'in bir lakabı vardır, Safiyullah. Değişik hadis-i şeriflerde farklı yönleriyle anlatılan, Allah kainatı yarattıktan ve Hazreti Adem de yaratılacağı zaman arzın ediminden, çamurundan, bütün elementlerinden, alemde, kainatta, semavatta ne varsa hepsinin özetinden Allah Adem'i yarattı. Ahmed İbni Hanbel'in rivayetindeki ifadesiyle Efendimiz Aleyhisselam İnna Allaha halaka Adem'e min edmil art buyurmaktadır. Allah Adem'i arzın ediminden yarattı. Yani kainatı çalkaladı, çalkaladı, çalkaladı. Onun hülasasından, kaymağından Allah Adem'i yarattı. Edim, elif, dal ve mim, Adem de zaten öyle yazılır. Elifle başlar Adem'in harfi ve Allah Adem'i kainatın ediminden yarattı. Yani bizim sütü çalkalayıp, çalkalayıp, çalkalayıp onun hülasasından kaymak meydana gelmesi gibi Allah da kainatı çalkaladı, çalkaladı ve onun hülasasından Hazreti Adem'i Safiyullah olarak yarattı. Bu Safiyullah olarak yaratılması ilk dönemde Hazreti Adem'in de özelliği olarak öncelikle çok önemli. Çünkü bizim birlik ve beraberliğimiz, kardeşliğimiz saffetimize bağlıdır. Saffete bağlı bir vahdet. Allah Celle Celaluhu bizleri cennete koyacağı zaman inşallah hep beraber cennete gideriz. İçimizdeki gılli gış duygularını, kötü duyguları, duyguların kötüye bakan yönlerini alıp bizi saffete erdirip ondan sonra cennete koyacaktır. Ve neza'na ma fi sudurihim min gillin ayeti Hicr suresinde, Araf suresinde de aynı hakikat var. Bu meseleye, bu özelliğe dikkat çeker.
Çünkü eğer içimizde gılli gış olsa, kin, nefret, adavet, kıskançlık, haset olsa bizler cenneti bile cehenneme çeviririz. Onun için içimizdeki duyguların saffeti, vahdetimiz için çok önemlidir. Saffet ve vahdet bağlantısı olarak meseleyi ele almanızı tavsiye ederim. İşte Adem Safiyullah'tı. Onun için beşeriyetin ilk döneminde insanlar melekler gibi ve aralarında kardeşlik, vahdet vardı. Maalesef ki bu çok uzun ömürlü olamadı. Ve Kabil'in Habil'i öldürmesiyle bu saffet bozulunca, gidince vahdet de zayi oldu ve beşeriyet artık bu zaaflarıyla insanlar birbirlerine girdi, fitne-i fesat oldu, vuruşmalar, korkunç harpler ve darpler meydana geldi. Ama o saffetten sonra Hz. Muhammed Aleyhisselam'ın yaratılışıyla onun döneminde bir saffet daha meydana geldi insanlıkta. Hz. Adem Safisinin de musaffası olarak, Mustafa'sı olarak Allah Hz. Muhammed Aleyhisselam'ı yarattı. O kaymak maya oldu ve o dönemde özellikle sahabi arasında öyle bir vahdet, öyle bir kardeşlik meydana geldi ki neticede melekler bile sahabe-i kiramın o kardeşliğine hayran oluyor, kıskanıyor, imreniyorlardı. Sahabenin içinde bulunduğu zaman şerefe ihtiyacı olmayan melekler bile şeref duyduklarına inanıyorlardı. Maalesef bu saffet de çok uzun ömürlü olamadı. Hazreti Ömer'in şehadetiyle İslam dünyasına giren bu fitne-i fesat ta kıyamete kadar da devam ediyor, devam edecek. Bir gün Hazreti Ömer az bir cemaatla sohbet yapıyordu ve laf lafa açan bir sohbetti. Nereden Hazreti Ömer'de çağrışımlar meydana geldi ise sordu, içinizde fitneler ile alakalı Efendimizin anlattıklarından bilenler, o mevzuları bilenler var mı? Fitne hadislerini soruyordu. Hazreti Ali dedi, ya Ömer ben biliyorum dedi, anlattı. Din ilmiyle dünya avlanılacak, ahiret amelleriyle dünya kazanılacak. Yani dini, Kur'an'ı, Allah'ı hatta dünyasını kazanmada, saltanatını devam ettirmede kullanacak. Bir felakettir bu. Ama Hazreti Ömer dedi, ya Ali ben bu fitneleri kastetmedim.
Benim kastettiğim fitne başka dedi. Bir münasebette inceliği anlayan Hazreti Huzeyfe ayağa kalkarak dedi ki ya Ömer, o fitnelerden sana ne? Sen hayatta iken o fitneler olmayacak. O fitnelerden sana ne? Sen o fitnenin kapısısın dedi. Hazreti Ömer biraz hüzünlü sordu. O kapı kapalı mı kalacak yoksa kırılacak mı? Hazreti Huzeyfe o kapı kırılacak dedi. Hazreti Ömer de ahuvah içerisinde öyleyse bir defa daha kapanmayacak. Hazreti Ömer'in başına gelecek o şehadet belası, fitnesi kastediliyordu. Ya Ömer, sen hayatta iken belalar, fitneler İslam dünyasına giremeyecek, kardeşlik bozulamayacak. O kapı kırılacak mı? Kırılacak dedi. Yani Hazreti Ömer şehit edilecek. Ve Hazreti Ömer'in şehit edilmesinden sonra fitnelere karşı kapı olan o kapı kırılınca kapısız kalacak fitneler ve çağlayanlar gibi İslam dünyasına girecek ve bir defa daha da kapanmayacak diyordu. Hazreti Ömer'in şehadetinden sonra Hazreti Huzeyfe'ye sordular. Ömer o kapının kendisi olduğunu biliyor muydu? Bugünün sabahının bilindiği gibi biliyordu dedi. Hazreti Ömer şehit edildikten sonra maalesef kardeşlik bozuldu, fitne ve fesat çağlayanları İslam dünyasına girdi ve netice itibariyle arkasından Hazreti Osman Efendimiz, sonra Hazreti Ali Efendimizin şehadetine binlerce, milyonlarca müminlerin şehadetine sebebiyet verdi ve fitneler çağlayanlar gibi giriyordu. Ve ben inanıyorum ki ahir zamanda bir Ömer devri, Efendimiz Aleyhisselam'ın devrine yakın Müslümanlarda, özellikle İslam'a hizmet eden maya cemaatta böyle bir vahdet olacaktır. Neden? Çünkü ilkle son arasında bağlantılar vardır. Din garip olarak başladı, tekrar garip olmaya avdet edecek. Başta birinci garipler, sonda ikinci garipler. İki cemaatin de vasfı aynı olacak. Nitekim çekirdek başlar, tohum olarak başlar, patlar, çatlar, ağaç ve meyve, meyve içinde yine bir defa daha tohum haline gelir. İnsan Allah'tan geldi, Allah'a gidecek. Neticede insan bidayeti beşerde Hazreti Adem'de saffet, sonda saffet. Hazreti Muhammed Aleyhisselam döneminde o saffetin de ötesinde Safiyullah olan Hazreti Muhammed Aleyhisselam ve cemaati eğer sonla baş bir birleşecekse, aynı noktada gelişecekse yeniden bir defa inşallah bir vahdet daha olacak, olmasını arzularız. İnşallah bu Ramazan-ı Şerif'in gelecek günlerinde artık sonuna kadar bir Ramazan-ı Şerif'te bizi vahdete götürecek, kardeş yapacak umdelere, esaslara, prensiplere dikkat edeceğiz. Cenab-ı Hak bizi birbirimizle, kardeşimizle imtihan etmesin ve geceniz, Ramazan-ı Şerif günler ve geceleriniz hayırlı, bereketli olsun. Allah'a emanet ederim.